faturalarını ödeyemeyecek kadar yoksullaşmış, işe, aşa, eğitime dahi adil bir şekilde ulaşamayan bir toplumdan refah çıkmaz. Dünyada da huzur olmaz. Temel ihtiyaçlar karşılanırsa, adalet adalettir o zaman. Ancak o zaman ülkeler kalkınır, refah üretir. Devleti yönetenler, ülke zenginliğini hakkaniyetli dağıtmak zorundadırlar. İşte ben, bu aç gözlü politikacıların yarattığı adaletsizliğe karşı karanlıktayım. 4 milyona yakın abonenin elektriği kesilmiş Türkiye'de. Onların sesi duyulsun diye bu yola girdim. Bu bir direniştir. Bu sizin hakkınızı arama mücadelesidir. Benim kavgam işte bu adaletsiz düzenlerim duaların sizin de sağ olun, sağ olun, Siz bir vatan sever. Ha, sağolun, bütün dünya alkışlıyor. E sağ olun, sağ olun. Çok bütün kalbiniz sizin. Sağ olun, sağ olun. Elektrik parasını ödeyebilir Benim gelirim buna zaten fazlasıyla yetiyor. Ama sorun geliri olmayan ya da düşük gelirli ailelerin yaşadıkları asıl sorun o. O sorunu çözmemiz gerekiyor. Beşli çeteler uyuşturucu var onların. Bunlar e, e, toplumun kanını hemen keneler gibi. Şimdi siz devletin en büyük işlerini adrese teslim hale ediyorsanız, milyar dolarlar aktarıyorsanız, milyar dolarlar bir kişiye gitmiyor aslında. Bunun beslediği arkada siyaset aktörleri var. Siyasetin de kendi içinde çeteleri var. Onlar da Eşli şehteden para alıyorlar, sana bu ihaleyi verdim ama bedava değil, ver bakayım bunu bir kısmını bana ver, beni finanse et diyorlar. Bu da var, e, uyuşturucu varronlarıyla kol kola gezip fotoğraf çektirenler var. Dolayısıyla böyle bir tablo içerisinde e, gençlerin özellikle toplumu sorunlarına sahip çıkmaları gerekiyor. Bizim sadece bir hafta, aylarca iletişimde silenler Doktorlar Kalan dostlarım düşünmek lazım yani bir kalabalık da değiliz biz yani eşimle ben. Bir de çok küçük çocukları olduğunu düşünüyorum. Onlar için çok daha zor. Kızın gözleri daha mı mavi ya? Allah bilmiyorum. İkisinin gözleri de öyle. ...deşeği evet. takmış. Papyon. <laughs> -"Torunlar gördün mü?" -"Tabii, gördüm onu. -"İpek'te de tütü vardı galiba." -"Evet." -"Başında koskocaman bir taç." -"Bak gördün mü? Atatürk evet. baskılı bir şeyiydi." Günlük, hay, günlük fotoğrafları akşam servis ediyor <laughs> bana. <laughs> ilginç bir yazı. Tarımdan önce çocuk ölümleri yüzde elli civarındaydı. Ortalama yaşam beklentisi 35. Uygarlıkla tanıştıktan sonra bile çocuk ölümde 19. yüzyıla kadar yüksek olmaya seyrettim. 19. yüzyılda salgın hastalıklar ve kıtlıklar nedeniyle ortalama ömür 30'lu yaşlara kadar geriledi. Daha sonra 200 yıl daha iyi beslenme, tıbbi gelişmeler yüzde %1'e kadarmış. 30'a ölümler düşüyor.

Türkiye'de anayasa askıda, hukuk sistemi askıda, yargı siyasetin emrinde. E, dolayısıyla e, adalet dediğiniz kavram neredeyse Türkiye'de yok oldu. E, o zaman bizim e, bütün bu haksızlıklara karşı direnmemiz gerekiyor. Yani kavga etmemiz gerekiyor. Ülkeyi kaçak sığınmacılarla dolduranlarla kavga edeceğiz. Beş paraya vatandaşlığını satanlarla kavga edeceğiz. Yabancılara daire satılsın diye emlak desteği çıkanlarla kavga edeceğiz. Ülkede milyonların elektriğini kesen çetelerle kavga edeceğiz. Çocukları etten sütten mahrum bırakanlarla kavga edeceğiz. Bu kiralarla, bu enflasyonla kavga edeceğiz. Sokaklarımızı mafyaya teslim edenlerle kavga edeceğiz. Uyuşturucu baronları ile iş tutanlarla kavga edeceğiz. Ülkenin onurunu konsolosluk bahçelerine gömenlerle kavga edeceğiz. Yargıyı siyasetin emrine verip, Fransızları özel uçaklarla gönderip, kendi insanımızı hapishanelerde rehin tutanlarla kavga edeceğiz. Halkın milyarlarını alın terini arka kapıdan satanlarla kavga edeceğiz. Yani özetle vatanı satanlarla kavga edeceğiz.